Herkese merhabalar dostlar. Ölümsüz Priest serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkamda Dorion Kalesi, önümde karakterim. Bakalım bu bölüm neler yapmışız, beraber bir bakalım. Bu bölüm biraz istediğim gibi devam etmedi. Hem biraz daha kısa oldu hem de böyle yemek yerken izlemelik tadında pek bir video olmadı diyebilirim. Ama yine de sonuna doğru bu hafta ne kadar kasmışız, ne yapmışız, neler eklenmiş az çok da spoiler olarak ekranda görebildiğiniz gibi. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Merhabalar dostlar. Şimdi gün boyu pazardaydık. Pazardan bakalım ne kadar bir gelirimiz olmuş, onu görelim. Satılmayanlar var. Bu kadarı satılmadı. Şunları bir üzerime alayım. Yani şu Zutçu hariç hepsini satabildik yani. Patatesler çok önemli değil ama Zutçu hariç hepsini satabildik. Zutçu'dan çok uzağa gitmesini istemiyorum o yüzden. Böyle bir take all yapalım. Hep beraber. Bir daha bir take all'a basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Bir daha bastık. Tam tamına üç yüz kırk M. Şu anda satabildiklerimiz bunlar. üç yüz kırk M. Ee, şöyle yapacağım. Şimdi yine sıfırdan başlayacağımız için ben şu birch'leri buraya, bütçeleri buraya, şunlar kalabilir. Bunlar önemsiz. Bunlar buraya. Bunlar buraya koyuyorum. Bunları daha sonra satacağız. Bu eklemeyeceğiz. Bankamız şu anda bomboş. Şimdi şuradaki üç yüz kırk M'i bankamıza koyalım. dört yüz yetmiş beş M bankamızda hazır durumda şu anda. Bankamız gördüğünüz gibi bomboş. Bunlar buraları bomboş oldu artık. Hepsini sattık. Yani şu üzerimizdekileri de satınca zaten işimiz bitecek. Bunlara tekrardan bakarız. Şimdi biz yeniden haftalık olarak toplamaya başlayalım. Evet. Üçüncü videonun ilk C F'si. Bakalım nasıl olacak. Biraz lagım var ama idare edeceğiz. Karşımıza bakalım. Karşımızda aslında sağlam. Biraz sıkıntı. Ben bir tekli çevirdim ona. Aldım tekli elini kankim. Bir hilde aldım. Kürünü atacağım. Yoksa canı inecekti. Aldım bir tekline. Çok güzel. Çok güzel başladık.
Holly biraz önde. Onun buff'ı mı yok? Evet, buff'ı yokmuş. Buff olmayanlara bir buff verelim. üç kişi buff'sız oynuyor. Ben de kendime, benim canım bug'ta gözüküyor. Güzel ya, bu C P biraz hızlı bitecek gibi. Venüs'ün kürü geldi. Sıkıntı yok. Güzel güzel. Evet. Yani şey yapamadık. Kazanamadık. Yani nasıldı parti? Parti fena değil sağlamlık olarak ama karşıda çok fazla mele olduğu için içimize girdiğinde adamlar dayanmıyor zaten. Bu asas parti olsa bir, bir şekilde halledilir. Bu, yani kesilir adamlar ama okçusu dört tane okçu falan olunca geri kalan asas olunca kesilmiyor. İlk bu videonun Inferno'sunu bu şekilde kaybettik. C F'de elektrikler gitti. O yüzden gelmedi ödül. Son saniyeye girdim ama tekrar da oyundan attığı için kazanamadık. Yani bugünü sıfıra sıfır geçirdik. Evet dostlar, şimdi şu bankadan kastıklarımızı alalım. yüz elli M. Skillbook kaç tane istedi bilmiyorum. dokuz tane kalsın. Ve gidelim artık Evek beşimizi basalım. Hem haftaya güncelleme kesin olarak geleceğini söylüyorlar. Artık güncellemeden sonra da bunu da düzeleceği için bir ihtimal güncelleme esnasında değişir değişmez emin değilim ama değişmesine olanak veriyorum biraz. Ondan kaynaklı bunu basalım artık. yüz elli M, beş action point, beş skill book deyip bastık. Ve artık yanımızda bir yıldız var. Ama şöyle bir sıkıntımız var. H P'miz düştü. Neden? Çünkü bug'lı. Burada gelen bize H P. Nerede H P? Görebiliyor muyuz? Burada bir H P gelmiyor bize şu anda. bir H P ge-, ne geliyor? Ama onun dışında zaten Getting Speed'imiz artık yüzde on. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hayırlı olsun. Artık evek derdinde de kurtulduk. Bir yandan toplamaya başlamışken şöyle bir videoya gireyim dedim. Sağ olun, var olun. Oyun içinde güzel P M'lerinizi alıyorum. Örneğin Takeshi de güzel P M'leri bıraktı bana. Bazen hepinizi videoya koymuyorum. Geçen videoda da birini sansürlemiştim ismini. Yani seven var, sevmeyen var. O yüzden genelde bu tarz durumları videoya eklemiyorum ama buradan da böyle bir bilgilendirme geçmiş olayım. Şimdi buradan da tüm sevenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, bir Sabı Inferno'suna gireyim dedim. Bakalım nasıl geçecek. Bakalım bunu winleyebileceğiz mi? Parti güzel geldi. Kötü değil. Fena parti değil ama yani P K K aldığımızda pek bir ümit beslemiyorum bu partiye.
Evet, ümit beslemediğim gayet normal oldu. Daha otuz beşinci dakikaya geçtik. Hiç de drop alamadık. Yengem de alamadık. Bu kadar da. Evet, şimdi yetmiş dungeon görevlerimi yaptım. Hem de güzel bir rehber videosu çektim. Onu da zamanı gelince paylaşacağım. Aynı şekilde kalep için de yapacağım. Şimdi bu görevleri verelim. Ardından Lucky'ler var. Lucky'lere bir katılım yapalım. Hangi Lucky'lere katılım yapacağız? Hemen bakalım. Şu anda aktif iki tane Lucky'miz var. Level on beşe katılım yapacağız. Bu arada bu Lucky güncellenmiş. Normalde bu Lucky'nin leveli daha farklıydı. on beş değildi. on beş olarak güncellenmiş. Demek ki ileride yeni Lucky'ler gelecek demek olabilir bu. Güzel bir info diye bakabiliriz buna. Dungeon'dan da Craft Premium'lu Vixen'li Skill Book aldım bu arada. Alabileceğim en iyi drop'u aldım. Şimdi buradan yapacağımız bizim e, kill coin'imiz vardı bizim burada. Aynen. yirmi. İki katılım atalım. Kill coin X çünkü. İki tane de pumpkin alacağız. Paramız yeter mi? Yetmez. iki M daha çekelim üstümüze. Bakalım şansımızı bir daha deneyelim. Burada pumpkin yazalım. Ne kadar olmuş pumpkinler? Umarım pahalı değildir. dört yüz kırk altı. Şunu çekelim hemen. Şunu çektik. Yani yapacak bir şey yok. Uğraşamayız şu anda. Piyasa biraz yükselmiş. Bunları hemen tekleyelim. Yanlış şeyi tekledim ama tamam, bunlar kalsın. Bunları ayrı tutuyorum çünkü bunlar geçen haftanın, yani bir önceki videonun zütçüleri. Onları ayrı satacağım. Ondan sonra ekleyeceğiz bunu. Onları tamamen burada yeni topladıklarımı ayrı tutuyorum. Bunları zaten kurarken falan pazara öyle çekiyorum. Şimdi daha uzatmadan Lucky'ye katılalım. İki katılım yapacağız buraya. Hop. Bir katılım tamam. Buradan bir Adamantium bar. Adamantium yok, Adamantin bar. Nasıl okunuyor tam emin değilim ama on G B atsın işte ya. on G B atsın bakalım keyfimize. Diğer hiçbirisi unique olmadık, olmadığı sürece işe yaramıyor. Buraya bir katılım daha sağlayalım ve bu kadar. Bakalım şansımız altı saat sonra bizi güldürecek mi, üzecek mi yeniden? Evet dostlar, şimdi üç tane upgrade yapacağız beraber. İlk upgrade deyip alalım biraz S C. üç yüze gelmiş aslında, bu adamlara gerek yok. Kazanım. Gidelim. Şurada altı tane alayım ben. Şimdi bunlardan biri geçerse her türlü neredeyiz? Dur, bu altı. Şunu dörde salla. Yansın. Geçti lan. Bu yanacak değil mi? Kesin yanar bu. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum. Yani yanarsa yansın bunlar da. Salla gitsin yani, uğraşamam hiç. Bu geçti. Allah'ım. Ah, bu da geçti. Tamam mı? Bu yandı. Bunu yediye sallayacağım.
Ya yine de her türlü bu yedi geçerse kar da geçmezse tamamen zarar. Ben upgrade'e biraz şans vermek istiyorum ama o bana şans vermiyor. O bana biraz şans verse yapacağız bir şeyler. Şuradan deneyelim. Sen buraya, sen buraya. Hop. Hadi biraz da şey. Heh, birazcık da bu. Yandı. Ben biliyorum abi yandığını. Evet dostlar. Şimdi Inferno'muza girdik. Hemen C C yazalım. Kıyafetlerimizi değiştirelim. Ardından ataklarımızı basalım. Kendime biraz bunu bastım. Arkadaş da pre yapmış. Biz hemen hızlıdan dönelim. Şu aynı. E, skill. Hızlıdan bunu atalım. Tamamdır. Şimdi partimiz güzel. Buna atmayacağım paraziti. Çünkü bir canı bayağı indi. Boşuna damage çıkarttırmayalım. Hızlı gidiyoruz şu anda. Güzel. Bakalım sonuna doğru ne olacak bakacağız. Yani Inferno falan girdik ama Green aldık. Yan geme hiç almadık. Hadi yan gem geçtim. İki tane multi geldi adam. Warrior ile geldi. Priest ile geldi. Ne premium var ne item var. S T R olarak takılıyor. Yani S C basmadım bile yani. S C bassam da bir şey değişmiyordu. Hiç gerek yok boşuna harcamaya. Evet arkadaşlar, şimdi genel bir durum güncellemesi yapayım. Bayağıdan beri yani buraya kadar izlediniz aslında, buraya kadar çoğu Inferno, C F vesaire geçti ama videoları alamadım. Hem kendim yoğunum hem işlerim fazla ama ona rağmen bir şekilde toparlamaya çalışıyorum. Bu, yani geçen haftaya göre daha yoğunum, daha az kasıyorum. Şimdi Inferno'lara girebildiğimiz kadar girdik. Yani sekiz girdik. sekiz iki dört Inferno. Hadi beş Inferno diyelim buna. Birinden şey almadık galiba. beş Inferno'nun beşi de lose olarak geldi. Başka sadece green aldık buradan. C F'ler güzel yine. Girebildiğim C F'lerin hepsine girdim. dört tane buradan geldi. Ee, bir D V yoğundu. Biraz Quarrying kasayım dedim. Quarrying'i on üçe doğru itiyoruz yavaştan. Onunla beraber zaten Iron orada attığı için yanında da mining'i kastım bir yandan. Onun da X P'sini attığımız için ikisini beraber kastım. Şimdi D V'ye geçeceğim. Biraz da D V'de takılacağım. Bir yandan da var olan level kasmaya çalışan arkadaşlara yardım ediyoruz burada.
Onlara cevap veriyoruz. İşte yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi öncekine nazaran paramızda biraz artış var. Neden artış var? Geçen haftanın Zucchi'lerini sattım. En sonunda satıldı. Onlara ekledim. Birch'ler var geçen haftadan kalan. Bunların birikmesi önemli. Birch geçen haftaya göre azdı. Şu an olarak biriktirdiğimiz bunlar. Bu biriktirdiklerimizi de buraya atalım. Ee, geçen haftaya göre biraz yavaş ilerliyoruz ama bir şekilde toparlayacağız bakalım. Bakalım bu haftanın sonunda ne kadar kasmışız, elimize ne kadar geçecek. Yani buradaki üç yüz yetmiş emin üstüne ne kadar ekleyeceğiz göreceğiz. Girdiğim lucky'leri zaten sadece kazanınca ekleyeceğim videoları. Kazan, eğer zaten eklemediysem kazanmamışım demektir. Şu anlık böyle devam ediyoruz. Bir yandan da şu Herban'ın stone'u yapmam lazım bir ara. Sadece ona ayırmam lazım bir günü. Sadece bir günü derken yani bir iki saati ya da kaç saat giriyorsam o gün ona ayırmam lazım. Çünkü hem bana lazım hem binli pot çekmem lazım. Olmadı bunu toparlayabilirsem bu yüzden toparlayacağım. Ekstradan da şunu da söylemek isterim. Ben şuradan Carpenter'e yirmi level atmam lazım. Eğer ki Pinewood'ları sizin ihtiyacınız yoksa ama yine de kömür, Pine Plug, e, ya da Hollywood'ları Holy Lumber yapmak istiyorsanız bana P M atabilir oyundan. Ben de ona göre çevirip size verebilirim. Ben de karşılığında X P'ni alırım. Böyle de bana yardımcı olmuş olursunuz. Biz şimdi devam edelim. Artık ilerleyen videolarda daha sonra kesitlerde görürüz zaten nereye gelmişiz. Evet dostlar, bir akşamın daha C F'sine geldik. Bakalım bu C F nasıl olacak? Diğer C F böyle hızlı hızlı zaten kaybettik. Yani win rate'lerimiz yine güzel bu arada da. Yani win rate olan oranlarımız yine güzel birikiyor. Girdiğimiz çoğu C F'yi alıyoruz zaten. Ha. Günlük olarak üç C F'ye de hepsine girmiyorum yani. Girebildiğim iki C F'si oluyor. Çok nadir üçüne birden giriyorum. Şöyle bir kontrol edelim. Buff'ı ihtiyacı olan var mı? İhtiyacı olan büyük ihtimalle yok. Bakalım hadi buraya oynayalım bakalım nasıl olacak. Yani C C'miz var bizim, varıyor. O yönden güzel. Bunun buff'ı var mı? Varmış. Karşıda karşısı tam olarak bir tık zayıf gibi ya. D B'leri yok bunların, ben Heh, tam onu diyordum. Toplu kür atacak şeyim bile ihtiyacım kalmadı yani. Bizim C C'yi tuttum zaten, gerisini halleder o. Tamam ya, burayı aldık gibi. C C çok açılma C C.
Yani zaten sağ N P kasmadığımız için genelde böyle genelde o karşımıza gelen adamlar da genelde zaten sağ N P kasmayan adamlar. Daha doğrusu sağ B P. <clears throat> Onun dışında zaten bir tık daha iyi durumdayız. Zaten B P kasıyor olsaydık zaten S C'mize vesaire basardık. S C ile oynardık buraları. Çünkü o yüksek B P'li adamlarla, itemli adamlarla denk geldiğimizde zaten S C'siz bu işler olmuyor. Ay, hıçkırık tuttu. Ama arkadaşlar C F bu kadardı. Artık bu C F'de kazandık yani. Bu saatten sonra adamlar çeviremez burayı. Çevirecek atak güçleri de yok zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bozuk adlı arkadaşımızdan bir artık setimizin ilk parçasını alacağız. Kendisiyle anlaşabildik. Uygun fiyattan kullanıcıyım diye verdi. Şimdi buna bir de şeye basacağız. üç yüz yirmi beşe anlaştık arkadaşlar. Gidelim. Eyvallah diyelim. İlk setimizin parçasını aldık. Şimdi bunun C'si yükselecek tabi. Şimdi şöyle Epic'te basabiliyorduk galiba bunlara. Game Parody'nin videosunda gördüydüm. O yüzden Epic'te atacağım. Bir de burada bunlarda bir de yanma şeyi yoktu. Var mı bilmiyorum da umarım yoktur. Bir de bana denk gelmesin yani. Priest Imperial göğüslüğümüzü artık aldık. Hayırlı olsun. Evet dostlar, şimdi geldik Inferno'muza. Partimiz çok da fena değil, kötü de değil. Diyeceğim de genel olarak okçuyuz ya. Lose'uz yani daha doğrusu. Bakalım nereye geleceğiz, neler yapacağız göreceğiz. Evet arkadaşlar, vallahi son şeye kadar geldik. Videoya giremedim o sıra koşmaktan. yüzde onda denedik ama çoğumuz okçu olduğu için K S'ye atamadık da. Hani belki bir asasımız falan olsa belki K S'yi daha kolay atardık. İki Green Gem'le de çıktık buradan yine her zamanki gibi. Evet dostlar, yine bir C F. Yine bir C F. Videolarım zaten çoğu C F, Inferno, toplama o şekilde geçiyor. Çünkü zaten bizim işimiz bu. C F'ye girip Inferno girip toplamamızı yapıp karakterimizi genişletmek. İtem olarak genişletip seviyesini arttırmak. Yani Radiant setimizi aldık. dört bin altı yüz C S. H P olarak biraz daha arttık. Çünkü normal yedi Imperial sete göre iki H P daha fazla veriyor. Batu, senin C C'ni niye kimse almıyor? Şimdi şöyle hızlıdan bir başlayalım.
Bakalım nasıl bir C F geçeceğiz. Takım olarak iyiyiz. Fena değiliz. Önde karşılayabiliriz bir tık. Güzel. Takım canı hızlıdan düşmüyor. Kurtarabiliyoruz herkesi. Derken Astegon tek yedi. Çom ağzımı açmaya göresin. Sıkıntı yok. Wonder'ı koruyalım. Quality direkt öldü. Kürü geldi ama direkt öldü yani. Adamlar isim güzel takip ediyorlar bu arada ya. Deprem. Deprem nerede? Mono tarafında birini kesiyorlar ya da dep Derem arkada. Ha, Mono'yu kesmiş adam. Vay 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 vay. Bizim S C'miz, S V S C'mizde sıkıntı yok. Bot bas. Ölmedi. Nice. Tekli çevirdim ona bir tane. Astegon yine yok oldu. Batu'ya bir çevirelim. Kürünü aldık onun. Astegon direkt D B yiyince yok oluyor. Supplement'e çevirdim. İyiyiz. O adam deprem, daha sonra Derem arkada çok güzel kayıp yok etti yani şeyi. Supplement'i bir alalım. Şu arkada kalan Priest'leri kessek ya biz. Derem'e ben bir uzaktan çevirdim. Güzel güzel. Baskıyı güzel kurduk. Bu C F'yi de kazanacağız gibi gözüküyor. Başta zorlu gibiydi ama. Şimdi şuraya bir kalkan açmamız lazım. C C almam lazım. C C'si gelmedi adamın da. Estegon sanki sana C C geldi. C C gelmesine rağmen yeniden eridi adam bu arada. Çünkü S C'si mi yok? Yok, S C'si de var. Bazen tuşa basmak çok zoruma gidiyor. Evet, mouse'a tıklıyorum ben. Hata yapıyorum normalde de mouse'a tıklayarak.
Çıkalım geri ya. Biz burayı da winledik. Bakayım şöyle bir çıkan yok. Ama burayı da winledik büyük ihtimalle. Adamlar saldı zaten. Evet, bu C F'yi de winledik. Her zamanki güzel seri seri C F kazanmalarımıza geri döndük. Evet dostlar, şimdi topladıklarımızı pazara koydum. Videonun sonuna geldik böylelikle. Şimdi sizle beraber buradaki green ve gold chest'leri de koyacağım. Şu an sadece topladıklarımızdan iki yüz on M gelecek. Düz hesap. Bu hafta az topladık. Bakalım eventlerden gelenleri de eklediğimizde piyasada bakayım düşmüş mü, ona da bakmış olalım. Normal. Piyasa çok etkilenmemiş yeni güncellemeden diyelim. Şöyle gold chest'e bakalım. Gold chest'imizde üç yani koyalım. Buradan da yaklaşık olarak elli M yok altmış M gelecek. altmış M de sadece buradan geliyor. Kaybetmemize rağmen aslında güzel. Kaybediyor olsak da infernoları buradan ki gelir bizim işimize yarıyor. Diğerlerinizden ekleyeceğim. Şimdi bunlar da ekstralar zaten. Chest. Değil mi? Doğru yazdım. Yanlış mı yazdım? Yani şurada E'yi unutmuşum. En ucuzuna bakalım. Imperial Chest'in yedisi. Ünlü mü? Rünsüzler. otuz M. Biz de bunu yirmi dokuz dokuz dokuzdan koyalım. Vortex'e bakalım. seksenlere çıktıysa bunlar o zaman bir M. Oo, bunların fiyatları yükselmiş demektir. otuz yedi buçuk koyalım. Pazarda da yok. Çeken çeksin. Bunları da ekleyelim. Bunlar da ufaktan gelirler. yedi iki yüz elli diyelim buna. Zaten satılmıyor. Satılsın diye en ucuz fiyatlardan koyuyorum. Yine satılmıyor. Şimdiki gelirimiz ise üç yüz otuz altı M bize gelir sağlayacak buradan bu haftalık. Yani bu da yaklaşık olarak belki bir ihtimal iki parça Radiant diyebiliriz ama bir parça Radiant garanti çıkartacağız buradan. Bu hafta yeterince kazanamadık. Yani kasamadık zaten. Ama önümüzdeki hafta zaten Radiant'ın çoğu bölümünü bitirmiş olacağız. Artık Radiant'ı bitirdikten sonra farklı planlarım var biraz da. Onlara da geldiğimizden onun da nedenini anlatırım. Şimdilik bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere.
話は終わりだな。